Merhaba arkadaşlar, bugün Niğde Ketençimen yoluna gidiyoruz. Yanımda babam, kardeşim, annem Selim var. Babam da burada. Şimdi kaç kilometre olduğunu, oraya gittiğimizi söyleyeceğiz. Şu anda 0 kilometre. Evden daha yeni çıktık gençler. Yani babamın kanalına abone olmayı unutmayın. Bekleyin, size hemen göstereyim şöyle. Şöyle ekran yerine. Gördünüz mü gençler? Ketençimen'de görüşürüz. Bay bay. Gençler bakın kayak Ketençimen'i görüyorsunuz. Birazdan orada olacağız.
Şu yanları da göster, yanlara.
Tamam. Bakın şöyle. Karlar.
Burası ketençimen mi?
Yok değil.
Bas gaza baba, bas.
Bakın ileride karlar, dağlar var. Gençler Ketençimen'de yine görüşürüz. Gençler Ketençimen'e geldik.
Var var, baksana hayatım.
Gençler Ketençimen'in evlerini görüyorsunuz. Şimdi baba dön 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 dön.
Dön dön dön.
Dönüyorsun ve ketençimen tut dururut dururut dururut.
Yok.
Rabbim sana geliyoruz. Hadi.
Sana gel. Ananı. Toplayacağız. Toplayacağız. Valla direksiyon çeviriyorum. Devirdim. Devirdim. Bak. Gençler, güne veda ediyoruz. Yemeğimizi yedik. Kaydık. Kardeşim burada. Ama o kayamadı, korktu. Bu kadarmış. Bu videoda böyle olsun. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.